Ay girmiş. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gel Saklası'nın katıldım. Tabii ki Brawl Stars'ta hmm, bilmiyorum işte Brawl Stars'ta bir şeyler yapacağım. <laughs> Neyse. Ee, arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta maçlar yapacağız. Bibi veya Jacky ile. Ben mesela Bibi ile biraz görev. Bakalım görevlerde ne varmış Bibi ile. En alttaydı, görmüştüm onu. Bibi ile altı maç. Oha. Oha. Da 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 no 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 no. Oğlum ya, korkuyorum, biri var. Hı, şimdi bu oyundaki en büyük taktiklerden biri saklanmak. Bu action'ı yani hareket ve heyecan istiyorsanız tabii ki de savaşmanız gerekiyor. Veya bazı adamlar yanınızdan geçtiğinde hemen onlara dalabilirsiniz. Bazen heyecan istiyorsanız daha kötü bir heyecan ama. Abi iki adamın arasında çıkıştığım gibi. Şimdi ayvayı yedim. Allah belanı vermesin. Teddy Bear. Aa öyle bir çizgi film vardı gibi. Melih Ömer. Leon Melih Ömer. Tam adın güzelmiş kardeşim ama yani. E, Teddy Bear ne alaka? Vallahi ağzını burnunu. Topuk. Topuk ya. Abi sinir ya. Sinir krizi geçiriyorum. Artık Brawl Stars oynamak falan istemiyorum. Videosunu da çekmişim artık. Gerçekten çok sinirim bozdu beni. Arkadaşlar bu arada şey altı yüze geliyoruz. Şey altı yüz. Neyin altı yüzüydü lan, unuttum. Heh, işte kupam hmm, dokuz bin altı yüze gelmek üzere. Yani ben de on bine doğru yaklaşmaya başladım biraz. Biraz yaklaştım. Şuradan Pem geliyor. Pem teyze geliyor. Allah'ım. Ya yürü git lan. Höş. Höş.
Abi kaç ya. Abi çok sinir ama abi şu anda oyundaki herkes. Neyse herkes çok sinir oldu. Herkes benim Herkes benim üstüme geliyor lan. Adaletsizlik bu. Çok adaletsiz bir oyun oldu şu anda. Hayatımda gördüğüm en adaletsiz oyun. Oyun. Hiç adalet diye bir şey yok ki oğlum oyunda şu anda. Herkes benim üstüme. Saklandığım için kimse beni göremiyor ama geldiğimde abi herkes benim üstüme geliyor gibi ya. Abi Hamza ya senin ben buradan buradan sana Allah belanı. Allah seni Allah seni bildiği gibi yapsın vallahi ya. Yallah bakayım lobiye. Abi çok sinir ya. Artık küfür edeceğim ya. Of. Abi oyundaki herkes şu an çok sinir oluyorum. Öyle sinir ki hayatımda gördüğüm en sinir krizi geçireceğim artık. Gerçekten fena bir sinir krizi geçirmek istiyorum şu anda arkadaşlar yani. Herkes bana tipleniyor. Herkes benim ağzıma kırıyor. Ve ben bununla ne yapacağım abi? Ben bunlarla yaşayamam bu oyunda. Abi şurada bir tane Emz var ya. Aha. X D hack. Hack. Hacker değil de hack. Abi ya keşke bu ortaya gelmeseydim lan ben. Oha. İki üç adam aldı adam. Helal olsun. <laughs> Adamın troll face yaptım. Ha? Oğlum ya. Sinir ya. Abi herkes çok sinir bu oyunda ya. Gel. Gel kardeşim. Ya senin ben ya. Küfür edeyim ben sana. Buradan bildim bütün küfürleri edeyim ya. Abi gittim. Allah'ım sana şükürler. Abi şimdi bu iyi mi benim peşime takıldı ya. O onu aldın ya. Sana buradan öpücük gönderiyorum. iki milyon tane öpücük gönderiyorum. Tabi izleyicilerimden daha değerli değilsin. Allah'ım ben böyle şey istiyorum ya. Ve arkadaşlar bu arada bayağı bir kupa oldum.
Gördüğünüz gibi. Woo! dokuz bin altı yüz iki kupa. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ah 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 ah. Aksar bugünlük videoma kadar yeter. Evet arkadaşlar, sonra like etmeyi. Yani son bir maç yapalım ya. Çünkü görev bitiyor arkadaşlar ondan sonra birbiriyle. Abi ya. Bir saattir şey çalıyor arkadaşlar, kapı çalıyor annemler. İnternet. Wi-Fi şu anda olmaz, yapma. Kafanı kırarım senin. Heh tamam. Wi-Fi'ye tüküreyim. Abi ne diyeyim sen bana? Sen bana sabır ver Allah'ım. Allah'ım sana ben sana. Sen bana sabır ver ya. Bakın arkadaşlar bakın, herkes bana tripleniyor abi bugünlerde ya. Ne oluyor abi bu oyuna? Adalet, çok adaletsizlik var şu anda. Ben bu adamı alırım. Ya Allah bakayım lobiye. Senin ben buradan sana küfürler yağdırıyorum ya. İnşallah onu çarpar Allah. Allah inşallah onu çarpar ya. Yani gerçekten abi çok büyük adaletsizlik var artık. Adaletsizlik var. O yüzden gerçekten şu anda damarım patladı ya. Nerede? Şu anda sinir krizi geçiriyorum arkadaşlar. Ben şu anda öyle bir sinir krizi geçiriyorum ki hem de. Yani düşündüğünüz en büyük sinir krizini geçiriyorum. Emzir beni gördü. Şimdi
Hiroş'um, kahve yapacağız şimdi.
anne tamam bir dakika videodayım. Oo baba oynuyor. Tamam ne olacak?
Ha, kahveden sonra ödevini yapalım.
Tamam anladım. Tamam anne ya. Anne videodayım. Buradan bir tane daha yok. İnşallah şişe hala buradadır. Bakayım şişe hala burada mı bebe? Kimse bu kimse yok ki. Oyunda bayağı bir kişi aldım ama kimse yok abi şu anda. Aha bir tane Jacky var orada gerizekalı. Manyak. Ay senin ben. Senin ben. Abi şu anda beni büyük bir adaletsizlik var. Gerçekten büyük bir adaletsizlik var. Ya kardeşim bak. Alacağım senin aklını. Aklını alıyorum, ondan sonra ağlıyorsunuz abicim bebek gibi. Sonra ben niye öldüm lan? Gerizekalı niye öldürüyorsun beni diyorsunuz. Sonra abicim noobluğunuzdan Sizin noobluğunuzdan o abi. Sizinle alakalı abicim o. Gel gel. Gel oğlum gel sen gel. Abi kaşınıyorsun ya. Zaten öleceğini biliyorsun. Niye zorluyorsun yani beni? Üf, tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki yüz elli jeton kazandık ve hmm, öbür şeye geçtik. Geçtik vallahi geçtik. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Her videomu beğenirseniz like etmeyi, abone olmayı unutmayınız. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yani e, neyse, bay bay.